Ustam merhaba. Kolay gelsin. Egemen Ali, ne yapıyorsun? Boya mı yapıyorsun sen? Duvarları mı boyuyorsun sen bugün? Çok güzel. Ablanın odası bitti mi? Orasını boya... Bitirmedin mi daha? Çok merak ediyoruz. Bize bugün yaptığın boyaları gezdirir misin boyacı? Gösterecek misin yaptığın boyaları? O duvar bir türlü kapanmadı galiba. Boyası hiç geçmedi oranın. Çünkü mavi tükenmez kalemle boyamışsın orayı. Sürekli tekrar tekrar çıkıyor, değil mi? Kuruyunca tekrar yapıyorsun. Tekrar boyuyorsun.
Bitti.
Bitti mi?
Hayır.
Gitmedi mi? Boya yapmak keyifli mi Egemen Ali? Zevkli mi? Sevdin mi sen boyama işini?
Tabii ki.
Çekiyorum. Yaptığın boyaları bize gösterir misin? Ha, nereyi boyadın başka?
Onu.
Bu duvarı. Burayı mı? Bakalım hadi gel diğer boyaya. Aa, Egemen Ali, bu duvarın rengi çok güzel olmuş.
Ama bu.
Su sümbülü. Çok beğendim burayı ben. Çok başarılı bir boya rengi olmuş. Başka nereyi boyadın Egemen? Nereyi boyadın? Odayı mı boyadın?
Hayır. Onlar.
Bir de bu kolonu boyadın galiba. Egemen çok güzel olmuş. Peki mutfağı boyadınız mı Egemen? Mutfağı gösterecek misin bize? Bir bakalım mı mutfağa da? Gel ustam bir bakalım. Wow, gerçekten çok güzel olmuş rengi Egemen. Sen mi seçtin bu renkleri?
Babacığım.
Peki sizin odanın rengini çok merak ediyorum. Sizin odaya da bakalım mı nasıl oldu? Bize gösterir misin? Koridorda boyayacak mısın? Eyvah, kayıyor Egemen.
Oo, bu kolonu boyamamıştınız. Bu kolon boyanmış. Burası da çok güzel olmuş Egemen. Çok beğendim.
Ama
Bu senin arabalı yatağın mı?
evet.
Odan çok dağılmış ama. Ne zaman toparlayacaksın odanı? Orada ne var?
Yemek.
Jenga. Seviyor musun Jenga oynamayı? Odayı kimlerle boyadın?
Babam
Bob'la mı boyadın?
Akını.
Bob sana yardım etti mi odanı boyarken?
Hayır.
Fırçayı alıp boyamadı mı? Peki Cici Bella ne kadar yardım etti?
Yemedi.
Cici Bella yardım etmedi mi? Eyvah, Cici Bella'yı ne kadar boyamışsın. Peki başka? Bize gösterir misin? Ablanın da mı bebekleri var burada? Ah, çok sevimli bir ayıcık var burada.
Evet.
Bize gösterir misin ayıcığın yüzünü görelim? Aa, bu ayıcık da mı ev boyadı?
Muş.
Kaç tane kalbi var onun öyle?
Muş.
Aa, Kayu. Kayu mu seçti bu odanın rengini?
Bir de.
Kayu, merhaba. Boyama işleri nasıl gidiyor? Kayu'yu Bob'un yanına koyalım. Bunlar evi temizlesinler.
De.
Temizlerler mi sence bunlar evi?
Hayır.
Aa, bu da limon bebek mi?
Evet.
Bu da patlıcan bebek.
Hayır, bu armut.
Aa, armut bebek. Pardon. Affedersin. Bu neydi?
Hadi adam.
Hot Wheels araban.
Hadi adam.
Peki. Aa, Niloya. Niloya yardım etti mi boyama yaparken?
Hayır.
Bak Niloya. Merhaba. Niloya'nın kafası dönmüş. Onu düzeltir misin?
Evet. Bir de eli.
Elini de düzeltmek lazım. Haklısın. Onu da düzelt. Niloya'nın müziği de mi var?
Tanda.
He?
Tanda.
Karnında.
Hello Kitty de mi geldi buraya?
Evet. Kedicik.
Hello Kitty. Kedicik. Aa, burada çok havalı bir köpek görüyorum.
<laughs>
Bu da mı yardım etti?
Hayır.
Etmedi mi hiç?
Bak gözlüğü çıkmıyor.
Gözlüğü çıkmıyor. Çok havalı bir köpekmiş o, gözlüğü de var onun. Aa, bir balık var burada.
Evet.
Balık. Balığı seviyor musun?
Bir de taçi.
Bu da Barbie bebek.
Hayır, taçi.
Aa, bir de ayıcığın gözlerine ne yaptın?
Ayıcık. Çıkarttım.
Niloya'yı neden öyle attın? Niloya çok üzülecek şimdi. Bu da tavşancık mı?
Evet, ablamı.
Peki, hadi bakalım Niloya, Bob, Kayu. Bize temizliğe yardım eder misiniz?
Evet.
Edecekler mi?
Evet.
Hangisi daha çok yardımcı sana?
Bu.
Bob mu yardım ediyor en çok?
Patron.
Kayu?
Hayır.
Kayu, neden hiç yardım etmiyorsun Egemen'e? Kayu, biraz Egemen'e yardım etsen. Bak Egemen çok üzülüyor Kayu.
Ben çile yapacağım.
Bu köpeğin adı ne? Bu köpeği çok sevdik biz.
Çok havalı.
Çok havalı. Havalı mı adı?
Evet.
Aa, ne güzel bir ismi var bunun böyle.
Denizci. <coughs> Denize gidiyor.
Gidiyor mu? Denize mi gidiyor?
Evet.
Ondan mı öyle güneş gözlüğünü falan taktı?
Evet. Bir siyah bak.
Cici Bella'nın ateşi mi var?
Hayır.
İğne yapar mısın ona?
Bak doktor.
Bunun iğne yapıyorduk. Ateşi çıkıyordu, ağlıyordu.
Da.
Niloya nerede Niloya?
Lila.
Ablanın en sevdiği oyuncak hangisi?
Lila.
En çok hangi bebeğini seviyor?
Bunu.
O hangisi?
Lila.
Niloya. Niloya bize ev boyamaya yardım eder misin Egemen'e? Hadi o zaman iki tane o sevdiğin oyuncağı al, boyamaya bize yardım etsinler. Ben Bob'u alıyorum. Bob bizimle gel.
Yine bu çabucak.
Sen hangisini alacaksın? İstersen sen de Kayu'yu al, Niloya'yı al.
Etini alımı toplayacağım.
Bize araba mı göstereceksin?
Bakalım. Aa, sarı Bob. Sarı Hot Wheels arabası. Bob, arabaya bin, evi boyamaya git hadi. <laughs> Bob evi boyayacak. Hadi bakalım usta, Bob'u al yanına. Bob bize ev boyamamızı izlesin. Bob'a ev nasıl boyanır öğretir misin? Bob, sen burada Egemen'i bekle. Onu izle. O sana öğretecek boyamayı nasıl yaptığını. Egemen, ev boyamak keyifli mi? Seviyor musun? Çok güzel boyuyorsun. Baban yoruldu, pes etti ama sen hiç pes etmiyorsun.
Acı
Bu oyuncak kutun muydu senin?
Evet.
Artık boya kutusu mu oldu? Bu duvarın rengi de çok güzel olmuş.
Güzel değil.
Bu tarafta mı?
Değil.
Çok güzel. Boya bitin, ellerini vurursan ellerin boya olur. Bence vurma. Bakabilir miyiz, ellerin boya oldu mu? Kuru yere mi vurdun? Eyvah. Eğer ıslak yere vurursan ellerin boya olur. Bob, Egemen sana boyama yapmayı öğretecek. Biraz daha boya yapın, koridoru da boyayın. Sonra bize yineden bağlanın ve gösterin. Egemen, bay bay yap.
Bak bak.
Görüşürüz.